Dostlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oynayacağım oyunun adı
Brookhaven saklambaç.
Evet, Brookhaven saklambaç oynayacağız. Ebe. Deprem oluyor, bismillah.
Ya Selim ne yapıyorsun?
Hayır hayır, Team'e ışın atıyor. Team'e ışın atıyor. Team'e ışın atıyor.
Ha, korktum oğlum.
Sakin ol.
Şimdi arkadaşlar, ebe kim olsun ilk başta?
Parlayan aslan.
Parlayan aslan.
Allah sizin belanızı vermesin.
Amin.
Şimdi e, tamam, saklanın. Ben sizi iki dakika içinde bulamazsam ben elenirim.
Osman kırmızı olmuş. Osman kırmızı
Başlayın, saklanın. Arkamızdaki ebe. O otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş,
No.
Peşimden geliyor ya.
yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Hadi lan. Oğlum hepsi benim buraya geldi ama.
Baş... Aga bu ne? Merdivenin ne işi var lan burada?
<laughs>
Burada bir çocuk ölmüş. Among Us ölmüş.
Geldi ama.
Devam ediyoruz videomuza kaldığımız yerden.
Herkes buraya geldi. Niyazi.
Ne oldu?
Herkes benim buraya geldi. Haksızlık.
Yani ee, bilmem. Bu arada biri saysın. İki dakika içinde sizi bulamazsam ben eğlenirim.
Osman.
Neredesiniz yav?
Osman.
Söylenmedi hiç. Aga neredesiniz lan?
Ne? Bütün ne?
Vallahi ben, ben öyle bir yere girdim ki o yer bana girdi.
Ya Selim.
<laughs>
Selim sen benim yere girdin ya. Bir git. <laughs>
Aga ben eğleneceğim mi lan? Çıkın oğlum.
Osman bizim sö bizim sö bizim server'a ada gelmiş.
Bana ne?
Aha da aha da burada birini gördüm. Buldum buldum buldum. Burada biri şey yapıyor.
Aga be Emir, aga be. Emir'i seviyorduk.
Emir. Emir arkadaşlar.
Neyse umurumda dans altıya devam. Üf, üf.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. Şimdi Emir ebe, Emir.
Çıkalım mı?
Bu e, gelin bahçeye gelin arkadaşlar.
Bu arada Selim hile yapıyor.
Bir dakika.
Herkesi takip ediyor Selim.
Aynen.
Gelin. Şimdi Emir saymaya başla. Kaçın arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika, kalkamıyorum.
Tamam olsun olsun. Kalkarsın.
Bir dakika.
Hayırdı hayırdı bir şey derdi. Kaçın oğlum.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on altı, on yedi, on sekiz, on
Emir abi
Niye artık
dokuz,
kamerayı büyüttü.
Hayır hayır bir şey yok bir şey yok.
yirmi üç, yirmi dört,
verme buraya ya?
Osman Osman bir şey yok ya.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
Şş, şş, şş.
Allah'ım ya.
otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmaya nebe. Lan evde T-Rex var.
<laughs>
Oluyorum da saklandım.
Hadi. Emir arıyor şu anda arkadaşlar.
Ya beyler çok kötü bir şey oldu ya.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz videoya. Emir çok kötü bir şekilde arıyor şu anda.
Kaç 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 kaç.
Hop, bir dakika, kaç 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 falan da deniyor hocam. Kaçmak var mı?
Bilmem.
Var tabi oğlum.
Aa, Osman Osman Osman.
Öyle mi? Ya evden dışarı.
Asıl amaç kaçmak zaten.
Evet. Hayır, kaçmak serbest değil.
Neredesin?
Gördükten sonra kaçamazsınız ama e, şey yapabilirsiniz yani. Malum şeyi.
Tamam. Hadi keşke evin çatına çıkabilseydik. Çatısına çıkabilseydik ya.
Lan hadi ya.
Emir hadi hadi bul birisini. İlk kişiyi bulduğunda o eleniyor.
Veya iki dakika sonra sen eğleniyorsun.
Emir abi beni bulamadı.
Hayır Emir Emir elendi zaten şu anda.
Gözünün önünden Emir abi beni
Ben Emir'i bulduğum için Emir oyunda elendi arkadaşlar. Selim, Musti, Osman ben kaldım.
Bir dakika lan. Çalılıkta bir ayak vardı. Çalılıkta. Aha, parlayan aslan.
İlk, be, ilk beni mi gördün?
parlayan
İlk beni mi gördün?
Yenildin, çık.
Evet.
Çık.
Hayır.
İlk parlayan aslanı gördüm.
Hadi.
Parlayan aslanı gördüm.
Arkadaşlar ebe şimdi Emir'le ben oluyorum. Em, em, ebe ile e, ebe Emir ben lan.
Ya hayır.
Elendim ya. Hayır elendim.
Ben Selim ışınlandı bu arada.
Allah kahretsin. Saklanın. Emir sayıyoruz.
Selim ışınlandı bu arada.
Gel Emir gel.
Yemin ederim
Sayıyoruz.
Işınlandı.
Saklanın.
Çalılıkta bir ayak var bu arada.
Sa- saklanın. Emir gel yanıma.
Çalılıkta bir ışık var.
Emir'le ben elendim arkadaşlar.
Ayak var.
Osman, Musti ve Selim kaldı. Başla Emir. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı,
Hadi elliye kadar sayın. elliye kadar sayın.
yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki,
beş, yirmi dört, yirmi üç. Sen say Emir.
Bir dakika bir dakika.
yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz,
Önümüzden T-Rex geçiyor. beş.
Allah'ım inşallah.
sekiz, yedi, altı, beş.
Hayır hayır hayır. Emir yanlış sayıyorsun. Bitti bitti. Gidiyoruz. beşten sonra sıfır geliyordu benim bildiğim.
Ben yavaş. Ne?
Ne?
Evet öyle değil miydi arkadaşlar?
Ne?
Ben mi yanlış biliyorum?
Evet.
İlk bulduğumuz elenir. Ara Emir. Ara lan.
Study was so magic. Son
Oo, burada değiller. İddialı bu arada. Güzel gidiyor video.
Oğlum korkuyorum ya.
Kör mü? Yemin ederim kör.
Devam ediyoruz.
Oğlum çok korkuyorum.
Bin dedi bindim bin.
Burada birisi var. Osman var, Osman.
Nerede?
Osman bulundu. Osman'ı buldum.
Ne, tamam bit
Nerede nerede nerede?
bittiği için geldim.
Selim sen neredesin? Sen neredeydin Selim ya?
Bittiği için geldim. Ben yukarıda saklanıyordum. Bittiği için geldim. Bir sakin olun.
Işınlandı. Selim ışınlandı ya.
Kimi buldun? Emir, Emir ilk kimi buldun?
Ya.
Osman'ı, Osman'ı.
Bir şey bekliyorum. Dinle lan.
Evet arkadaşlar, Osman'ı bulmuş. Maalesef Osman.
Kanka yalan söyleme ya.
Üzgünüm.
Abi ben oynamıyorum. Bu ne hile var ya.
Osman bir şey olmaz. Gel ebe olalım. Gel Osman'cım. Sana on abone hediye ederim ben. Sıkıntı yok kral.
Şimdi kim kazandı?
Şimdi biri kazanmadı. Şimdi devam ediyoruz. Osman, ben, Emir sayıyor. Baş. La, he, final turu.
Abi.
Selim ve şey Emir. Yok. E, Selim ve Musti.
Aa, Musti çıktı.
Ay Selim. Ben çıkmadım kanka, Osman çıktı.
Baş.
Tamam.
La saymayacak mı? Selim saklan. Lan. <laughs>
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Ben sana ebe çekeceksin. Ebeye saklan hemen. Çabuk bırak onu.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Musti, hadi bakalım.
Bir dakika kaldı videonun bitmesine.
Bana ne ya?
Selim bulun ya. Bulun ya.
Ben sana hayır dediğim halde devam ediyorsun. İki dakika değil istersen yirmi saniye kalsın. Bana ne?
Devam ediyoruz.
Ya beyler bir şey oldu. Ben arka bahçeden geçiyordum. Beni bir tane araba aldı götürdü ya.
Sallama ya.
Ya gerçekten ya. Benim bir tane araba aldı götürdü ya.
İyi.
Lan Musti nerede?
Ya ger- gerçekten. Şakam yok gerçekten.
Yemin et.
Yemin ederim. Yemin yemin.
Tamam devam ediyoruz.
Aranızda Selim'e inananlar var.
Selim sen de gizlice saklanırsın.
Aga hayır ama şu an beni...
Tamam.
O zaman siz de bekleyeceksiniz aga, sadece beni arıyorsunuz. Bana ne, tekrar başlayacağız.
Harbi, harbi ben bu şeyi ben bu şeyi bulursam saymam.
Aynen aynen aynen. Aynen doğru.
Selim hemen saklan, hemen saklan. Hadi hadi hadi. O bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Yetişti.
Bismillah.
Ha ben yenileceğim ya.
Selim evin içinde olduğunu yemin et.
Yemin ederim Allah çarpsın, yemin ederim evin içindeyim.
Allah çarpsın denmezsin.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Oo!
İnanılmaz. Arıyoruz şu anda.
Ya inşallah bulamazsınız.
Çok gizli bir yerdeyim.
Ben de çok gizli bir yerdeyim.
Final turu inanılmaz. Osman çıkmış bu arada. Osman aramak istemedi, çıktı.
Evet biliyorum.
Final turu Allah'ım.
elli aboneyi nereden hediye edeceksin kanka bu arada onu sorayım.
elli abone mi?
Bir takipçi.
elli abone hediye edecektin.
Selim'i buldum. Selim'i buldum. Vallahi buldum.
Nerede nerede? Nerede?
Ya, ya,
Bak burada çalılığın arkasında.
ya hayır ya.
Ve kazanan Musti.
Gibi yes.
Musti şampiyon.
Ya.
Musti Kral. Aga be.
Neyse videom bu kadardı arkadaşlar. Musti şampiyon.
Hayır. Bir dakika arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar e, ikinciye de yirmi abone sözü vardı Parlayan Aslan.
Neredesiniz?
Parlayan Aslan ikinciye yirmi abone sözü ver, vardı.
Nerede kapatmadan nereye saklandığımı göstereceğim.
Hayır hayır istemiyoruz, hayır hayır. <laughs> Tam göster.
Ya. Gel.
Mutlu var mısın lan? Bir daha var mısın lan? Bir daha var mısın?
Abi sus Selim ağlamıyor.
Hayır eğlencesine, eğlencesine ağlamıyorum.
Hayır bitti.
Eğlencesine.
Oha.
Oha.
Neyse arkadaşlar videom bu kadardı. Bir sonraki video için sağdaki ve soldaki videoya gitmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar bana yirmi abone onu linçleyin.
Bye.
Aynen.